Bu bir kuş. Bu bir uçak. Hayır hayır, bu büyük annem. Bu kim? Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi bir gün geçirmenizi diliyorum hepinizden ve yeni bir oyunla birlikte baş başayız. Aslında bu oyunu çekmeyi düşünmüyordum normalde ama sürekli olarak karşıma çıktı. Sürekli olarak adamlar bayağı oyuna para basarak reklam, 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 nereye girsem reklamını gördüm. YouTube'a girdim, aman tanrım bu oyunu oyna. Instagram'a girdim, aman tanrım bu oyun inanılmaz, kesinlikle oynaman lazım diye diye diye. Sonunda bana da reklamlarını yaptırttılar. Hem de 5 para almıyorum. Aslında hiç para almıyorum. Ama oyunu oynayacağım. Evet, kesinlikle. Kesinlikle bu oyunu oynayacağım. Oynayalım o zaman. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın efendim. Ve oyuna başlıyoruz. Evet, oyun bu şekilde. Şimdi oyuna çok hızlı başlıyoruz. Rakipler var. Etrafta bir sürü adam var. Herkes birbiriyle savaşıyor. Herkes birbiriyle duvarları tırmanıyorlar. Yeri geldiğinde örümcek adam oluyorlar. Yeri geldiğinde çok saçma işler de yapabiliyorlar. Bir sağa koştuk, bir sola koştuk. Sağa git, sağa git, sol yap. Evet, en öndeki adam. Şu an kaçıncı sıradayız? 5. sıradayız. Hızlı şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Şunun altından geç, şunun üstünden çık derken oyunda inanılmaz şeyler oldu. Duvarlar tırmanıyoruz. Rakipler nasıl oluyor? Şu an dördüm. O adamlar benim önümde olamaz. Nasıl oldu bu? Anlamış değilim. Neyse. Şu an bir Spider-Man ama ağımız yok. Evet, ağımız yok ama örümcek adamız. Spider-Man'iz. İkisi de aynı şey. Şöyle bir şuradan atlarsak eğer bunlar yükseltiyor adamı. Bunlar çok hızlı yükseltiyor adamı. İkinciyiz. İkinciyiz, yetişebilir miyiz? Konteynerin üzerinden devam et. Birinci olduk ve son anda yetiştik mi? Yetiştik. Birinciyiz. Ben her zaman birinci olmayı başaran bir insanım. Birincilik. Birincilik böyle benim için hobi. Anlatabiliyor muyum? Böyle günde 3 öğün bunu almayınca rahat hissedemiyorum. Öyle kendimi iyi hissedemiyorum. Öyle bir şey benim için ya. Birincilik harika bir his veriyor insana. Yine bir yarış başladı. Evet, önümüzde bir teyze, sağımızda solumuzda ise onun çocuklarıyla birlikte yarışa devam ediyoruz. Buradan oraya zıplayabilir miyim? Zıplayamam gibi duruyor. Neyse, tek seferde geçemesek de iki seferde her zaman başarılı olabiliriz. Her insanın ikinci bir şans hakkı olduğunu düşünüyorum. İkinci şans insanlara ikinci heyecanı verir. İkinci heyecan ise insanlara yeni şeyler katar, yeni heyecanlar katar. Sonuç olarak heyecan güzel bir şeydir ve bekle beni. Oo, çok hızlı şekilde ikincilik derken birinciliğe yükseldik. Aman tanrım, böyle bir heyecan yok. Böyle bir macera yok ve yolumuza devam ediyoruz. Yol uzun, biz kısayız. Yol uzun, yok öyle değildi. Yol uzun. Düşünün yani, bakın. Bakın, gördünüz mü? Az önce görmüş olmanız lazım. Cümlemi bitirmeden birinci oldum. Tamam, size gerçeği açıklıyorum. Oyun çok basitti. Oyun bayağı basit ya. Sürekli birinci olman için. Yani oyun sana diyor ki gel bak birinci oluyorsun, oyna bu oyunu diyerek seni cazip bir şekilde oyuna çekmeye çalışıyor. Mantıklı bir strateji mi? Beni çekti.
Buradan iki sonuç yola çıkabiliriz. Ya oyun gerçekten mantıklı bir stratejiyle yola devam ediyor ya da ben salağım. Büyük ihtimalle ikinci sonuçta hemfikiriz. Ha? Bence de. Kutuları aç bakalım. Bu kutular boş muhabbet ama açalım. Açtık. Çarpı 3 video izle diyor sana. Video izlersen para kazanırsın. Yok istemiyorum. Çıkmak istiyorum buradan. Tamam. Evet, bize sponsor olmayan bu oyunu da hoş geldiniz. Bu oyun bize sponsor değil. 5 saniye sonra geçeceğim o yüzden. Geçtim. Yeni bir yarış. Yani nereye kadar? Nereye kadar? Nereye kadar değil, mezara kadar. Sonunu gördük kızana kadar. O kastı. O kastı, kasma. Kasıyor Lincoln. Küçükken bu espriyi hep yapardım. Siz de yapmış mısınız bilmiyorum ama kesin kesin siz yapmadıysanız kesin bir arkadaşınız bu espri yapmıştır. Kasıyor Lincoln. Çok komik ama. Evet, macera, macera, duvardan duvara heyecan dorukta. Ya ne heyecan abi, sıkıldım ben. Sola git, yukarı zıpla. Evet, evet, keşke şey yapsaydım ya. Yani şu an benim oynadığım belli olmuyor belki oyunda ama ben oynuyorum. Ekrana keşke dokunduğum an iz çıkan o zımbırtıdan koysaydım, belki bana inanırdınız. Şu anda inanıyor musunuz bilmiyorum ama şu anda size şunu söyleyebilirim. Birinciyim. Kesin inanmanız lan, oraya gidilmez ama ya. Of, o ne zıpladı öyle. O neydi öyle be. Ve kazandık. Bence yeter ya. Hı? Yeter bu kadar yani. <sighs> Yoruldum. Koşmaktan yoruldum. Bak gerçek hayatta koş. Gel oyunda koş. Uyurken rüyanda koş. Gel bir de evde kardeşini kavga et, onunla birlikte koş. Oo, nereye kadar abi? Ha, nereye kadar? Yani olmuyor, tamam mı? Anlatabiliyor muyum size? Oyun eyvallah güzel. Tamam, oyunu beğendik de yeter be. Ne bir strateji var, ne bir heyecan var, ne bir macera var. Koşuyorsun, birincisin. Bir daha koşuyorsun, yine birincisin. Bir daha koşuyorsun ama yeter, insan bir ikinci olmayı özlüyor değil mi? Yani bari sondan birinci yap. Bu kadar birinci yapmaya meraklıysan. Yalan mıyım? Yalanım. Yine yalan söylüyorum. Yine kendi kendime. Şu an ben niye böyle bir mikrofona karşı konuşuyorum ya? Bayağı kimse yok önümde. Mikrofon önümde. Elimde de bir telefon ve buna karşı kendi kendime konuşuyorum. Kafamın içinden neler geçtiğini hiç farkında bir değilim. Yani kuracağım sonraki cümlenin bile ne olacağını düşünmeden yoluma devam ederken bu şekilde konuşmam ne anlama geldiğini anlamış değilim. Ama umarım bu şekilde konuşmam sizlere bir şeyler ifade ediyor olabilir veya etmeye de olabilir. Bir dakika, bir nefes alıp geliyorum. Evet, nefes aldık, yolumuza devam ediyoruz. Bu şekilde devam et, dediğim gibi aynı şeyleri aynı şekilde konuş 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 yeter be, kafanızın etini de şişirdim de farkındayım ama olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Anlatamıyorum. Neyse.
Velhasıl kelam şunu söyleyeceğim sizlere. Tabii ki de her zamanki gibi bu şekilde konuşmamın tek sebebi kanalın konsepti. Konsepti de ben mi koydum, kim koydu bilmiyorum da. Tamam, bununla alakalı bir şey. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Daha çok insanların bilmediği, tanımadığı, beğenebileceği oyunları, evet, beğenebileceği oyunları çekmeye çalışıyorum. Bunu da her defasında karşıma çıktığı için sizlere bir sunayım dedim. Belki indirme üşenmişsinizdir de videoyu izleme üşenmemişsinizdir diye düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir. Daha iyi, daha kaliteli, daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Çünkü diğer YouTuber'ların her izlediğiniz videoda sizlere söylediği şeyi söyleyeceğim. Söylemeyeceğim. Ne yapacağınızı biliyorsunuz aslında. Umarım yaparsınız. İyi günler efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yine bekleriz. Bye bye.
Bu bir kuş. Bu bir uçak. Hayır hayır, bu büyük annem. Bu kim?